Deniyoruz.
Geçeyim.
T. T değil mi?
Merhaba arkadaşlar.
Nida
Ya.
Nida.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Alper'le yeni videoya girdik. Bugün ben bu oyuna bayağı coştum.
Tunu dostu ben, ben petit kaldım.
Evet, çünkü daha yeni başladı oyuna.
Ama ama en bastı en bastan bastırmıştım.
Yok, bu daha oyuna yeni girdi. Bunu hep yiyorlar.
Evet. Bu nasıl yedi?
Ben de sizi yiyecektim.
Son kastı bir bende.
Arkadaşlar ben küçük yeri yiyorum, büyük yeri yiyemiyorum.
Ama ben de kasınız.
Çünkü eziyorlar.
Tuna, Tuna, şunlara baksana bir ya senden büyük.
<coughs> Benden küçük olmasını mı bekliyordun?
Ben baklar, ben baklardan sen yiyeceğim, sulu bekleyeceğim ben. Ya, taşıyor bende ya.
Arkadaşlar kardeşim birazcık deli. Da, deri.
Taşıyor bende arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim de kaşıyor, o yüzden galiba artık bir daha girecek. Ya da bir şey yapacak. Bilmiyorum ne yapacağını. Ve büyüme şeyini aldım.
Ya taşıyor bende ya.
Büyüme şeyini aldım. Birazcık büyüyeceğim ama beni öldürdüler. O yüzden büyüyemedim. <coughs>
Sen ne diyorsun arkadaşlar? Bu büyük ben çiğ. Şunlar da baksana.
Evet. Haritada ben, büyük, benden büyükler de var.
Evet.
O yüzden ben onlara karşı ye yeniyorum.
Evet. Ama en çirkinliği biliyorsun.
O yüzden birazcık böyle zor gelişiyor.
Evet. Ben size de bastım.
<coughs> Birazcık hastayım da.
Şuradan da bastım.
<coughs>
Beni yardı. Sonra da beni yedi.
Ben niye ders ulan?
Kim yedi?
Kardeşim de oynuyor.
Kardeşim değil mi? Tuna'dım. Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun kardeş?
Tuna bir şey diyeceğim. Benim, benim param sekiz sekiz.
Yiyorum seni. Kardeşimi öldürmeyi yeniyorum, o beni yiyor.
Nasıl ya?
Ters kafayla yiyor. Çünkü çok komik bir şey ya.
Nasıl ya?
Dünyanın en ters kafasını yedi.
Ya nasıl ben yedim ki? Sen beni yedin.
Yok, adam seni yedi.
Ha.
Evet arkadaşlar, kardeşim galiba bir daha yediler.
Yo yediler beni. Ben şu anda duyuyorum. Yediler. Öldürdü.
Ne arkadaşlar? Kardeşim kardeşim yanındaydı.
Ben de ölmedim ya. Ölmedim.
Adam ad, öldürmüşler. Yanlışlıkla sattım.
Arkadaşlar ben Duttun'a gittim.
Arkadaşlar ne olduysa ben kardeşimi tebrik ediyorum.
Duttan nerede ya? Duttan nerede?
Kardeşim o zaman dükkana gidiyor. Abi ben dükkana giderken yediler.
Nasıl ya?
<coughs> beş B'yiz.
Ya hep öyle yer benim arkadaşlar.
Kardeşimi öldürdüler şu ana kadar.
Tu senden büyüktür. Tu hepsi öldür ben. Ben Tuna hepsi öldür onlara. Onun hepsini öldür neresi?
Ben az önce havada gördün mü? Galiba kardeşim beni havada görmedi. Bir tane kız var, herkes yiyor.
Nerede? Kardeşim nerede? Kardeşim nerede?
<coughs> Kardeşim neredeyse şu anlık. Kardeşimle sıraya bakıyoruz. Kardeşim sonuncu.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Ben de her dakika ölüyorum. Ne? Niye acaba?
Sen ha, sen de sen değilsin.
Zengin, fakir videosu oldu bu.
Evet.
Şu anlık on iki M'yim.
Tüm param bak, param, param çok az.
<coughs> Ben zenginim.
Evet.
otuz iki M'yim.
Tüm tas param oldu. Tüm göster tas param oldu.
Ben şu an kardeşim parasını göremiyorum.
Nerede, nerede?
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Buraya. Benden büyük adamlar da var. Çünkü ben daha yeni başladım oyuna.
He.
<coughs> Birazcık hastayım.
Ne oluyor ya?
Kardeşim büyüdü.
Nasıl ya?
Büyüdün değil mi?
Ama hala çıktı oynuyorum. Şimdiden çıktı dönüyorum ben.
Neredesin?
Çıktı oynuyorum ben şu anda. Ya. Ama çıktı oynuyorum hala.
Kardeşim kayboldu.
Bir şey diyeceğim. Öldürdü ya beni. Bir şey diyeceğim ama öldürdü ya beni.
Tamam.
Öldürdü ya beni.
Kardeşim hala kaybettim.
Sonra ben, ben düşüyorum şu anda. Tuna neredesin? Tut dışı bende. Dıt dıt dıt.
Ben artık yemeğimi güçlendireceğim.
Dıt dıt dıt.
<coughs> Bir tane yemeğimizi güçlendirdik.
Hı.
Birazcık daha fazla alacağız.
Şey diyeceğim. Tuna da.
Çekte bir M arıyoruz. bir M. Çekte bir M.
Sen yavuz nasılsın?
Yok. Çok kazandım ki. Çekte bir M'miz geliyor. Yosef. <coughs> Öldürdüler. Sıvanırık.
Ya hep, hep öldürüyor ya bu kız. Şey diyeceğim, pembe kız değil.
Pembe kız beni öldürüyor zaten. <coughs> Arkadaşlar ben yüz M'ye videoyu durdurup yüz M'ye kadar yüz, yüz M'ye kadar uğraşıp geliyorum.
Ya beni öldürmüyor.
yüz M arkadaşlar, yüz M yapanın kırk, kırk M yapabildim. Sattım şimdi.
Bu nasıl bir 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 Çünkü ben iyi aslında.
<coughs> Sattım şu an hırık. Birazcık büyüyeceğim.
Nasıl ya?
M olayım bir kere.
Tamam, ben saçım yani anladım yani.
Bir M olayım.
Arkadaşlar ben de taşımdan sıkıntılar değilim.
Kardeşim çıkıp bir daha girecek çünkü <coughs> onda bir sıkıntı olmuş. Beni öldürdüler. Şu an hırık. Kardeşim geldin mi?
Yani
Tamam, kardeşim çıkıp bir daha girmiş.
sinirdim.
Kardeşim <coughs> sesini kısmıştır şu an hırık.
Ya ben, ben öldüm şu anda.
Kardeşim öldü.
Tut öldün mü sen? Tut öldün mü sen? Tut nasıl? Oraya bir gitmiştin ya bu anda.
Seni gördüm ama adamı görmedim. <coughs> Arkadaşlar <coughs> ben şu adamı yiyeceğim. Bu adam kim?
Yok.
Arkadaşlar adam kardeşimi öldürdü. Kaç da gel buraya.
Pasta mı?
Adamlar kardeşimi öldürdü, ben çatıya çıktım.
Nasıl ya?
Çatıda da beni yiyorlar.
Sen de senden büyük adam.
<coughs> Arkadaşlar beni çatıda da yiyorlar. Nasıl yediğini anlamadım. Çatıdan büyük olanlar artık bir şey demiyorum.
Ben ben tablet tabletimi tutacağım.
Kardeşim oyundan çıktı şu anlık. Oyundan çıktı. Şu an beğenmedi galiba. Sıkıldı. <coughs> Ve şunu da satalım, kaç para olacak? elli üç M oldu paramız. <coughs> elli üç M.
Buruna.
elli dört M oldu şu anlık.
Hem bebeğin bonda olmuşsun. Tuna.
Kardeşim şimdi tableti kapattı, yanıma geldi. O yüzden şimdilik birazcık daha oynayacağız. Altı M'yi kaçtık, şimdi satsam.
Ben oynayacağım.
Kardeşim bir daha girecekmiş oyuna.
Zaten tam çıkıyor ki.
<coughs> Oyuna bir daha girecekmiş kardeşim.
Hmm.
Baston buradan.
Buradan birazcık güç güçlendireceğim.
Baston buradan. Baston buradan.
Bayağı büyüdük suvanırık.
Sonra ben, ben onun buradan.
Bayağı. Dört beyim.
Dört mü?
Büyüdük suvanırık. Biraz. Suvanırık. Öldürecek adam arıyorum. Kim benden küçük diye.
Ben bir tane, ben bir tane, ben yok ma martını, martı dedim.
Ama beni öldürdüler niyeyse. Kardeşim başka oyuna girdi. Ben hala bu oyuna devam ediyorum. <coughs> Birazcık biriktireceğim. Büyüklüğümü. Öldürdüler benim. <coughs> Büyüyeceğim biraz. Bayağı. Oyuna girdiğimde büyük olabiliyoruz. Böyle büyüyünce büyük olabiliyoruz. Böyle bu kadar büyüyünce. Ben öyle öyle bırakıp ondan sonra yapıyorum.
Bundan sonra ben ee, bak nasıl yaptım onu. Şu bak birazdan biraz, şundan biraz.
Beni öldürdüler. otuz metre bıraksam güçlüğümü. <coughs> kırk metre bırakayım. Ondan sonra videoyu bitireyim. Ya da birazcık daha yapayım. <coughs> Evet arkadaşlar, ben birazcık kaçtım çünkü şu arkada arkadaki adam yiyecek diye yedi şu ana kadar.
Tam büyüyorum şu anlık. Evet, şu anlık o adam beni bir daha öldürdü. <coughs> Adam beni bir daha öldürdü. Birazcık büyüyeceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım.
Ya. Çok sıkıldım.
Bu kadar büyümelik yeter.
Biraz da kedi isteyeceğim. Su kedi.
Evet, görüşürüz ve bay bay.